Prova. Fırat Paşa keman çalıyor. Montajda buraya müzik koyacağız. Zahter, gir.
Fırat Paşa! Affedersiniz. Muhteşem müzik ziyafetinizi bozdum. Ama padişahımız efendimiz bu gece halvet için gözü kör olasıca Yazgı Hatun çağırmış.
Ne? Yazgı Hatun benim potansiyel hatunumdur. Nasıl olmuş bu?
Valla hünkâr beğendi dediler.
Ben de bu fikri hünkârımızın kafasına hangi harem ağa soktuysa karnı yarık diyorum. Bana onun kellesini getirin.
Ben dedikodu sevmem. Ama haremde de başka bir sosyal aktivite yok. Yani şu durumda nereden baksam bence kesin Ahmet Ağa.
Ahmet Ağa. Hatunumuzu çalan, koynumuzdaki yılan, yatağımızdaki düşman. Kim temizleyecek bu gafili?
Ee, Delimserek aşiretinden baklavalarıyla menşur bir Civan Bey vardır. Kendim için bir şey istiyorsam namerdim. Kaslı ve yağız yapısı bir yana çok esaslı bir yiğit diyorlar. Bu kelle paça işini ona mı versek?
Çağırın bu Civan Bey'i gelsin o vakit. Ahmet Ağa, sen kimsin be adam? Fırat Paşa'ya nasıl karşı gelirsin?
Hı. Yalnız yüzüne karşı söylerseniz. Çünkü ben gidiyorum Ahmet Ağa, Fırat Paşa senin hakkında beyle, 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 beyle saydırdı diyorum. Affedersin Fırat Paşa benim <laughs> yesin, yiyorsa gelsin benim suratıma söylesin şeklinde ifadeler kullanıyor. Ya ben bıktım. Ben artık muhatap olmak istemiyorum. Ya zaten hep kadar saray. Eliniz ayağınız tutuyor. E, lütfen bir zahmet iki adım yürüyün kendiniz söyleyin. Ya ben de arada kalıyorum vallahi.
Tamam yahu, lafın bitinceye kadar yükseliş devrinden duraklamaya geçtik. Nöbetçiler! Hazır olun! Hareme doğru eteklerimi uçuşturarak yürüyeceğim.
Kestik çay molası. Çağatay, hayatım her şey tamam da ezik misin sen? Niye kambur oynuyorsun?
Benim vücudum böyle. Dik durunca çok uzun oluyorum. Kadraja sığmıyorum. Oldu mu?
Gömleklerin hiçbirini de giymiyor hocam. Hepsi darmış, kendi gömleğiyle oynayacakmış.
Hemen hocaya şikayet et. Porsuk Esra!
Çağatay, abi ne ayak?
Arzana sağlık arkadaşım. Hı. Bunların kan davası ta Osmanlı'da başlıyor deyip hem flashback'le diziyi saray dizisi yapıyorsan öyle senaryoyu ben de yazarım.
Ha?
Sen bunun için sinirli değil misin?
Yok yahu. Açılay. Göğüslerim çok büyüdü.
Wops.
Yine burada ya.
Oturacak mısınız, oturmayacak mısınız?
Ha?
Sen benim dil piercingimle dalga mı geçiyorsun?
Dil piercinginde mi?
Anlaşılmıyor mu ne dediğim? Onun geyiği mi bu? Ben bunu kendimi ifade etmek için takıyorum.
Çok güzel ifade ediyorsun.
Ben sana servis yapmıyorum. Naş tezgahın önünü kapamayın.
Ay, hayır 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 biz e, çok büyük hayranlık duyduğumuz için çünkü yemedi biz yaptıramadık dilimizi o bakımdan Emir'in bir e, kıskançlığı var işin için. Ben aslında kendime de düşünüyorum. Pırlantalı abiye bir model her güne takılabilecek. Hey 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 gerçekten.
Wow. Ah, neyse ki ah.
Dolma sardım böyle böyle vereyim mi? Arkadaşım Türkçe var mı?
Var.
Okuma yazma var mı?
Var.
Menü var mı?
Var.
Ne duruyorsun? Helva yapsana.
Pardon pardon ben e, seçtim. Ben peynirli omletle kahve rica ediyorum. Yalnız çok zahmet olmazsa rica etsem istirham etsem omletle kahve aynı anda gelemiyorum. Çünkü bazen önce kahve geliyor omlet geliyor.
Aynı anda.
Ha.
Gelir. Zaten bizim mutfakta bir koreograf var. Kahve yapan arkadaşla omleti yapan arkadaşı sağ ayakla aynı notada başlatır, senkronize çalışırlar.
Ah, hey, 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 pardon. Bakar mısın arkadaşım?
Öyle deyince kızıyor.
Çocuğunun ismini arkadaşım koyacak kadar geri zekalı bir anne babam yoktur herhalde benim, değil mi?
Ah, eylemde sen de demin bana arkadaşım dediğin için.
Yapma Emir tadımız kaçmasın.
Bir de ben senin adını nereden bileceğim?
Ah, aa, yani biz ünlü olduğumuz için.
Ünlü müsün sen?
Evet. Hem de görüyorum ve arttırıyorum, ünlünün dibiyim. Sokakta falan görünce herkes.
Ben cuma akşamları oturup senin beşinci sınıf zombili ağır dizini seyretmek zorunda mıyım ya?
<laughs> Belli ki seyretmiyorsun ya. Senaryoyu bile benden iyi biliyorsun.
Servis yapmıyorum lan sana. Ölsen su vermem. Git başka kafeye.
Nereden çıktı bu kız ya? En sevdiğimiz kafeye gelmeye korkar oldum Emir ya.
Abi bu ne böyle ya? Ya herkes şikayetçi. Daha dün masaya kahve döktüm diye kafama menüyle vurdu ya. Ya vurdur da kafaya mı vurulur? Ben daha gencim. Belki daha burası bıngıldak. First class manyak abi. Kovsana şunu.
Ben bir şey yapamam abi. Ne dese he diyorum.
Patrona söyle o kovsun.
Patron da tırsıyor.
Kaçta çıkacaksın akşam?
Bilmiyorum, yedi civarı falan.
İyi gelip alırım ben seni.
Allah Allah, gerek yok kardeşim. Bu ne böyle ya? Sen benim sevgilim misin ya?
<laughs> Kopardın beni be oğlum. Bombastik. Saçmalama lan, nişanlı adamın sevgilisi olur mu? <laughs> Bak bu da şakacı yönüm. Geçen gece agresif yönümle terasta yıprattım seni ama Bünyamin Karakaş bir falçatadan ibaret değildir. Katman katman tanıyacaksın tatlı sert kişiliğimi. Acele etme, önümüzde yıllar var.
Bünyamin, bakarım.
Bir ara Nur Hayat'ı ara. Hatırını sor. Öğle yemeğine falan çıkmak isterse güzel bir yere götür. Düğün tarihini falan konuşun. Efendi ol, saygılı ol. Kızın orasına burasına bakayım deme. Alırım kulağını. Niye bakıyorsun ki? Şurada kalmış düğüne üç beş gün. Düğünden sonra bakarsın. Ayıptır ya. Hop kaçtım ben.
Dar gömlekler giyemiyorum. Ergen kızlar gibi dik durmaya utanıyorum. Bayramda mayolu ortamlara girmem imkansız. Fotoğrafımı çekip bir yıl konuşurlar. Hayır, kalçalarım dar, orantısız duruyor. Niye böyle oldu bilmiyorum.
Bilmiyorum, yıllardır göğüslerinde gizlediğin kadınların laneti olmasın. Hani çok meraklıysan al kendininkilere bak diye. Ha?
Açılay, siz kadınların gizli kozmetikleri var ya. Hani kirpik uzatan rimel, e, dudak büyüten ruj filan, göz küçülten bir şey biliyorsan Tanrı aşkına saklama söyle.
Hayır. Ama bildiğim çok iyi bir estetik cerrah var. İstersen randevu alabilirim.
Estetik cerrah ha? Sen nereden tanıyorsun onu?
Ahbabım.
Hadi.
Komşum.
<laughs> Yalan.
Tenis partnerim.
Sen tenis oynamazsın ki.
Tamam be. Kulaklarımı yaptırmıştım. Oldu mu? Estetiğe karşıyım. Kaldı ki ihtiyacım da yok. Ama kulaklarım kepçeydi. Konservatuvarın son senesiydi. Çok stresli bir seneydi. Hocalarım çok sinirliydi. Sınıf arkadaşlarım çok acımasızdı. Ve okul oyunu olarak da Midas'ın kulakları seçilince...
Ne oldu? Çok eğlendin. Erkek Samantha Fox.
Açılay.
Üzülme. Belki süt reklamı gelir.
Lütfen.
Hmm. Nerede büyüttün gibi laf atmalara da hazırlıklı ol.
Ah, tamam ya, özür dilerim, gülmek istemedim. Hadi yalvarırım doktoru ara. Ama ismimi verme, dalga geçerler. Kendin için randevu alıyormuş gibi yap.
Ah canım, hoş geldin.
Merhaba.
Bacım sen akşam saati ders koydun ama çayımız kahvemiz hazır. Boş ver dersi, gel muhabbet edelim.
Muhabbet mi?
He, ben laf etmedim sana gece gece nereye gidiyorsun diye. Deniz ne yapıyor, evde mi? Onun makinesi falan yok mu? Var mı? Varsa ki?
Nurhayat. Eğer dersleri ciddiye almayacaksan git bir A V M'de oyalan. Ben ömrümü vermişim. Dersinde dalga geçirtmem.
Aa ne dalgası canım. Ben karşılıklı iki hoş insan olarak birbirimizi tanıyalım, ahbap olalım diyerekten.
Sen şu an benim için bir hiçsin.
Efendim?
Şu an sadece bir hamursun.
Kulak memesi kıvamına dermişim.
Dinlemeyi öğren.
Hı.
Seni şekillendireceğim. Yoğuracağım. Konservatuvarın ilk günü bize dediler ki oyunculuk hobi değildir. Oyunculuk yiyeceksin, oyunculuk soluyacaksın, oyunculuk yaşayacaksın. Bütün enerjini buna vermeyeceksen defol git bu kapıdan.
Dediler. Sen bana demiyorsun. Ana bu değil mi?
Sana diyorum.
Sen kimi setinden kimi kovuyorsun? Derdim eğer bu işe gönül vermemiş olsaydım. Canım, bu vakıfta yapacağım konuşmanın metni. Etkili bir şekilde hitabet olan...
Hiçbir şey öğrenmeden performans ha? Hadsizliğine sağlık.
Sağ ol.
Diyafram, ses, nefes, diksiyon, beden. Önce bunlar. Al bu tekerlemeleri ezberle, yarın gel.
Paşa tasıyla üç tunç tas has kayısı hoşafı.
Afiyet olsun.
Ah yalan dünya, yalan dünya, yalan dünya. Bir gün bir bakacağız, herkes aynı, her şey rüya.